Ben Ece İpek, Ankaralıyım. Fiziksel ve zihinsel engelli bir oğlum var. 5,5 yıldır oğlumdan ayrıyım. Annem Yazık Gülen ve kız kardeşim Kader İpek ile birlikte 7 yıldır Bağdat Koşu'da cezaevindeyim. Arkadaşlarımız Ayla Ada ve Serap Ergülen ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti'ne sesleniyoruz. Bizler bilinçsizce kandırıldık ve büyük bir hata yaptık. Yapmış olduğumuz hatadan dolayı pişman olduğumuzu duyurmak istiyoruz. IŞİD terör örgütüyle hiçbir alakamız yoktur. Örgütte sözlü veya fiili hiçbir suça, eyleme katılmadık. Genç yaşlarda yapmış olduğumuz bir hata yüzünden hayatımız mahvolmuş durumda. Ülkemizi terk ettiğimiz için çok ama çok pişmanız. Vatanımızın, milletimizin değerini o kadar iyi anladık ki artık ülkemize dönüp yepyeni bir hayata başlamak istiyoruz. Pişmanlığımız hususunda samimi olduğumuzu kanıtlamak için elimizden geleni yapmaya hazırız. Bunun en büyük bedelini çocuklarımızı vatanımıza ve milletimize faydalı bireyler olarak yetiştirdiğimizde daha da net gösterebileceğimize inanıyoruz. Büyüklüğünü tüm dünyaya ispatlayan, yabancıları dahi içerisinde barındıran, tüm mazlumlara yardım elini uzatan merhamet sahibi devlet büyüklerimizin ve Türk halkımızın bize